Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. TYT Fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuz, taşma seviyesine kadar dolu olan taşırma kabına ayrı ayrı bırakılan KL cisimlere biri eşit miktarda sıvı akmasına neden oluyor. Eşit miktarda. K ve L cisimleri sıvıda şekilde konumda dengede kaldığına göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar eşit miktarda sıvı taşırıyorsa cisimlerin sıvıya batın hacimleri birbirine eşittir. K'nın batın hacmi V kadarsa L'nin zaten hepsi batmış. V kadar. K'nın üst taraftaki hacmi kadar toplam hacmi daha büyüktür. Buna göre hangileri doğrudur? 1. K'nın hacmi L'ninkinden büyüktür. Doğru arkadaşlar. Üst taraftaki hacim kadar L'den hacminden büyüktür. Birinci ifademiz doğru. 2. K ve L cisimle uygulanan kaldırma kuvvetleri eşittir. Arkadaşlar cisim ister yüzsün, ister askıda kalsın, ister batsın daima FK kadar su taşır. Taşırdığı su miktarları aynıysa kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. İkincisi doğru. Yani K cismine yukarı doğru uygulanan kaldırma kuvveti FK, L cismine yukarı doğru uygulanan FL kaldırma kuvvetleri birbirine eşit, eşit miktar sıvı taşırdığı için. 3. K cismi kaba tek başına bırakıldığında kapta ağırlaşmaya neden olmazken L cismi kaba tek başına bırakılırsa kapta ağırlaşmaya neden olur. Arkadaşlar yüzen cisimler kendi ağırlığı kadar sıvı taşırıyor. Giren G çıkan FK'da G kadar olduğu için girdiği kapta ağırlaşma olmaz. Doğru birincisi. Peki L'den dolayı L'nin sıvıda battığının hakkında bir kesinlik yok. Yerin tepkisini vermediği için bir kesinlik veremem. Eğer L cismi batsaydı kapta ağırlaşma olurdu. Ama L cismi askıda da kalmış olabilir. Onun hakkında bir kesinlik yok. Doğru olabilir de dememiş. Üçüncüsü yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 C'dir. Evet arkadaşlar ikinci sorumuz üstten görünümü şekildeki gibi olan yolun K doğrusundan aynı anda sırasıyla Vx, Vy ve Vz büyüklüğündeki sabit hızlarla geçen X, Y ve Z araçları O noktasından aynı anda geçiyorlar. Alfa küçüktür beta olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar cisimler sabit hızlarla aynı anda K doğrultusunda harekete başlayıp O noktasında oluyorlar. Peki meşhur formül x eşittir V çarpı T'den. Zaten süreleri aynı, T'leri aynı. O zaman hız alınan yolla doğru orantılı. Y cisminin aldığı yol bu kadar. Arkadaşlar açı değeri artarsa aldığı yol değeri artar.
Açı değeri beta daha büyük olduğu için Z'nin aldığı yol daha büyük. Z'nin aldığı yol daha büyükse hızı daha büyüktür. Z'nin hızı büyüktür X'ten, onun da hızı büyüktür Y'den. Bunu söyleyebiliriz. Peki buna göre hangileri doğrudur? Z aracının hızı en büyüktür. 1 doğru. 2. Y aracının hızı X aracının hızından büyüktür. Y aracının hızı arkadaşlar bu oluyor. Y aracının hızı X aracının hızından büyük değil küçük olmalı. 2 yanlış. 3. Araçlar L doğrultusunda aynı anda harekete geçerler. Arkadaşlar buradan başlayıp en son herkes kendi yoluna arkadaşlar. Z aracı tam buraya geldiği an aynı şekilde orantı sabit olur. Y aracı buraya gelir. Arkadaşlar X aracı da buraya gelir. Hepsi de arkadaşlar L doğrultusunda aynı hizadan geçerler. Üçü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Denizli'dir. Evet arkadaşlar üçüncü sorumuz. Yazın dedesini ziyarete giden Efe akşam yaşanan fırtınada evin iki penceresinin kırıldığını görüp dedesine haber veriyor. Dedesiyle birlikte camcıyı yeni cam takılması için eve çağırıyorlar. Efe camcı gelmeden önce merdiveni şekildeki gibi pencerenin K noktasına koyuyor. Merdivenin bu konumdaki enerjisi E kadardır. Camcı merdiveni K noktasına alıp L noktasına koyduğunda L noktasında merdivenin enerjisini E cinsinden bulunabilmesi için niceliklerin hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir. Arkadaşlar K konumdayken camın enerjisi E eşittir MG camın ağırlığı çarpı K noktasının yerden yüksekliği HK kadar. Peki camcı merdiveni alıp K'dan L'ye konuluyor. Peki bu durumdaki enerji EL eşittir kaç E'dir? MG yine camın ağırlığı çarpı HL kadar. Arkadaşlar aynı ağırlık olduğu için zaten MG'ler birbirini götürür. EL'nin kaç E olduğunu bulmak için K'nın yerden yüksekliği bir de L'nin yerden yüksekliğini bilmek gerekli ve yeterlidir. 2 ve 3 olur. Cevap şıkkımız ne oluyor? Bursa'dır. Evet arkadaşlar dördüncü sorumuz optik sorusu. Araba fuarına giren Atilla standta bulunan kırmızı ışıkla aydınlatılan magenta, beyaz ve sarı renkli 3 arabaya bakıyor. 3 arabadan birini işaret edip kırmızı renkli olan arabayı beğendiğini söylüyor. Buna göre Atilla'nın beğendiği araba hangi renkte olabilir? Arkadaşlar magenta kırmızı artı mavi renkten oluşmuş. Zaten beyazın içinde bütün renkler var. Sarı da arkadaşlar renklerinin ayrılabilir. Kırmızı artı yeşil diye. Peki kırmızı ışık geldiği anda içinde kırmızı olduğu için kırmızı yansır kuvveti göz veya Atilla bu arabayı kırmızı renkte görür. Bu arabanın rengi arkadaşlar magenta olabilir. Peki beyazın içinde zaten bütün renkler var. Kırmızı geldiği anda aynen en kuvvetli kırmızı yansıtır. Atilla bu arabayı kırmızı renkte görebilir, olabilir. Peki kırmızı geldiği anda yüzeyin renginde içinde kırmızı olduğu için kırmızı yansır. Arkadaşlar arabaların üçü de kırmızı renkte gözükebilir. Her üçü de olabilir. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuz, iş arkadaşlarıyla eski bir evin tamiratını yapan Ali arabasının içine demir beton çivisi, bir şişe su ve arabaya ancak sığan tahta bir kalas bırakmıştır. Ali evin tamiratıyla uğraşırken güneşe kalan arabanın içerisinde sıcaklık 45 dereceye kadar ulaşmıştır. Buna göre yeterli süre sonunda 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar aynı ortamda bulunan maddelerin sıcaklıkları birbirine eşittir. Yani tahta kalasın demirin sıcaklığı tam ortamın sıcaklığı 45 derece kadardır. Buna göre 1. Tahta kalas ile demir çivi birbirine dokundurursa ısı alışverişi yaparlar. Isı alışverişi olması için maddelerin iç sıcaklıklarının farklı olması gerekir. Hem demirin arkadaşlar hem de kalasın sıcaklıkları aynı olduğu için aralarında ısı alışverişi olmaz. Bir yanlış. 2. Her üçünde son sıcaklıkları da aynıdır. Aynı ortamda bulunan tüm maddelerin sıcaklığı aynıdır. 2 doğru. 3. Tahta kalas ile demir çiviye aynı anda dokundurursa demir çivi daha sıcak hissedilir. Arkadaşlar demir çivinin ısı iletkenliği daha fazladır. Demir çiviye dokunduğumuz anda ısı daha hızlı hareket eder. Üçüncüsü doğru arkadaşlar. Cevap şıkkımız ne oluyor? Denizli'dir. Evet arkadaşlar 6. sorumuz, özdeş lambalarla kurulmuş şekildeki devrede K anahtarı kapatılıyor. Buna göre lamba parlaklığının değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar birkaç tane yöntem var. En kolay yöntem potansiyel fark yöntemi. Oradan bulalım. Devre kapatıldığı andaki durum bulalım. Sonraki başlangıçtaki durumu. Arkadaşlar anahtarı kapattığımız anda şuna bir bakın. Şunlar birbirine nasıl bağlı seri? Gelen Y'den gelen elektrik akımı yarısı yukarıdan yarısı aşağıdan geçer. Şuradan geçen akım I, şuradan geçen akım I. Lambalar özdeş olduğu için giriş akımında toplam 2'ye akımı kadardır. IR'den bir i'den dolayı 1 volt, bir i'den dolayı 1 volt. Arkadaşlar giriş 2i'den dolayı burası 2 volttur. Peki Z'ye kaç volt düşer? Paralellerden sadece bir tanesi dikkat edin. Buradan 1 volt, buradan 2 volt. Arkadaşlar Z'ye 3 volt. Pil de arkadaşlar ne kadar oluyor? 3 volt kadar. Anahtar kapatıldığı anda arkadaşlar X'in potansiyeli 1 volt oluyor. Y'nin potansiyeli 2 volt oluyor. Z'nin potansiyeli de 3 volt kadar. Peki anahtar kapatılmadan yani açık pozisyondayken zaten bu lambadan elektrik akımı geçmez. Pilin 3 voltu değiştirmeyeceğiz. Yine 3 volt aynı. 3 voltsa buraya yine 3 volt düşer. Başlangıçta Z'ye düşen 3 volt kadar. Peki arkadaşlar şu iki lamba birbirine nasıl bağlı seri? Var olan 3 voltu yarı yarıya kardeş kardeş paylaşırlar. Y'ye 1,5 volt, X'e 1,5 volt. X'e 1,5 volt, Y'ye 1,5 volt ama Z'ye de 3 volttur. Başlangıçtaki ilk durumu budur arkadaşlar. Son durumu kapatılınca budur. Peki voltaj düşerse parlaklığı azalır X'inki.
Voltaj artarsa parlaklığı artar. Voltaj değişmiyorsa parlaklığı değişmez, sabit kalır. Azalır, artar, değişmez. Cevap şıkkımız ne oluyor? B'dir. Evet arkadaşlar, 7. ve son sorumuz, derinliğin sabit olduğu bir dalga tankında bulunan KL parabolik engellerine doğrusal su dalgası şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre su dalgasının L engelinden yansıdıktan sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Aralıklar birbirine eşit ve odak uzunluğu kadar. Arkadaşlar birinci engelimiz bizim çukur engele benziyor. Çukur ayna gibi. İkinci engelimiz arkadaşlar tümsek aynaya benzer özellik gösteriyor. Peki gönderilen doğrusal dalgalar. Paralel gelen ışınlar odağından geçer. Paralel gelen ışınlar odağından geçer. Engelin şeklini alarak, yani çukur gibi böyle arkadaşlar düz dalgalar dairesel dalgaları dönür. Peki bu nokta odak noktası. Odakta toplanır. Odaktan sonra dağılıyorlar. Böyle arkadaşlar şekil yine aynen korunuyor. Bunun gibi yine dairesel. Tümsek engelde odaktan gelen ışınlar uzantısı F bölü 2'sinden geçecek şekilde engelin şeklini alarak yine bu şekilde bir yansıma olur. Peki F bölü 2'sinden olan ve arkadaşlar böyle tümsek engelin şeklini alarak yansıyan cevabımız hangisi olur? C'de. C'ye bir bakın. Burası F noktası, burası tam dokunduğu nokta tepe noktası. F bölü 2'sinden uzantıları kesişmiş ve arkadaşlar vurduğu engelin şeklini alarak böyle dairesel dalgalar şeklinde gelmiş. Cevap şıkkımız C'dir.